Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Samsung Galaxy A12'nin kutu açılışını gerçekleştiriyoruz. Arkadaşlar 2021 yılıyla beraber her cep telefonu üreticisi yeni modellerini piyasaya sürmeye başladı. Bu modellerden bir tanesi de Samsung Galaxy A12 modeli. Giriş seviyesi olan bu cep telefonu şu an kutu içeriğiyle beraber bize neler sunacak, buna yakından bakacağız. Bundan sonraki videolarda hem detaylı incelemesini hem detaylı kamera incelemesini ve bununla beraber de batarya performansına kadar birçok konuyu farklı farklı videolarda sizlere sunuyor olacağım. Bu konuyla alakalı da merak ettikleriniz varsa hemen kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. İsterseniz şimdi kutu açılışına geçmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, kutu açılışına geçerken şu an şöyle bir yakından bir daha göstereyim sizlere. Bu arkadaş bendeki mavi rengi olarak karşımıza çıkıyor. Kutu tasarımıyla alakalı söyleyebileceğim çok fazla bir detay yok. Standart Samsung'un alıştığımız kutularından bir tanesiyle tekrar karşı karşıyayız. Şimdi burada hemen şöyle bir hızlı şekilde kutumuzu açalım. Sonra cihazımıza detaylı bir şekilde bakmaya başlayalım. Bu cihazın fiyatını merak eden arkadaşlar varsa ortalama şu an 2400 TL ile 2700 TL bandında satılıyor. Bunu sizlere söyleyebilirim. Nazik bir şekilde davranmaya çalışıyorum kendisine. Evet. Sanırım burayı hallettik. Şimdi de burayı halledelim. Bu cep telefonunda arkadaşlar 4 GB RAM, 64 GB'lık bir dahili hafıza bulunuyor ve bununla beraber de 5000 mAh'likte bir bataryası var. Şimdi öncelikli olarak arkadaşlar şuradan bizi şöyle standart bir şekilde Samsung'un kutularında olan zarf karşılıyor. Zarfın içinde herhangi bir kılıf vesaire bulunmuyor arkadaşlar. Bu bizi her zaman üzen detay. Bunu en azından kendi açımdan bu şekilde ifade etmek istiyorum. Zarfın içinden çıkanlara baktığımız zaman da şöyle bir adet hızlı başlangıç kılavuzu, şurada bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor ve garanti şartlarının yazılı olduğu detaylar da bu kılavuzlarda bulunuyor arkadaşlar. Ayrıyetten bizi cep telefonumuz karşılıyor. Şimdi cep telefonumuzu şu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Burada teknik detay özellikleri var. Birazdan bunlara zaten daha yakından değineceğiz. Ancak bununla ilgili de şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Ağır. Yani elinize aldığınızda bu ağırlığı hissediyorsunuz ki ben geçtiğimiz hafta bu cihazın ilk izlenim detayını sizlere aktardığım zaman da bahsetmiştim bu durumdan. Cihaz gerçekten çok ağır. Ben o zaman siyah modelini kısa bir süreliğine inceleme fırsatı yakalamıştım. Mavi rengi de oldukça hoş duruyor. Buna yakından birazdan sizlerle beraber bakıyor olacağız zaten. Şimdi kutu içeriğini şöyle bir kısaca size göstereyim. Ayrıyeten ürünleri teker teker sizlere aktaracağım. Standart alışılagelmiş olan Samsung cep telefonunun giriş seviyesindeki modellerinde olan kutu içeriği birebir burada aynı. Artık burada iki tane şey gelenek haline geldi. Bir tanesi kutunun içerisinden çıkan 15 wattlık hızlı şarj aleti. Bir tanesi de kulaklığımız arkadaşlar. Şimdi tabii ki burada bazı arkadaşlar bana şey diyebilirler. Ya abi 10.000 lira cep telefonuna para veriyorsun, içinden şarj aleti çıkmıyor. Evet, haklısınız. Onunla ilgili kesinlikle burada Samsung firmasına herhangi böyle bir ön yargıyla yaklaşmıyorum. Ama şunu söylemek istiyorum. Artık her firmanın, yani Apple'dan tutun da şu an cihaz üreten birçok firmanın kutu içeriğini bu kadar böyle zenginleştirmek yerine düşüreceğine daha fazla zenginleştirmesi daha güzel olacak. Yani Xiaomi'nin hatta özellikle amiral gemisi cep telefonlarında da kutu içeriğindeki malzemeleri çıkarıyor olması gerçekten çok can sıkıcı. Umarım yani bu durumu daha böyle fiyat performans ürünlerinde de yapmaz. Neyse, şimdi ürünümüze geri dönecek olursak arkadaşlar, şöyle biraz daha yakından gösteriyorum sizlere. 15 wattlık bir adet şarj adaptörü bu cihazın içerisinden çıkıyor. 5000 mAh'lik bir bataryaya sahip olduğunu söylemiştik. İşte o 5000 mAh'lik bataryayı da bu arkadaş dolduruyor. Şimdi bu arkadaşı da şöyle bırakalım. Hemen gelelim benim en sevdiğim olan kulaklıklara. Artık bu kulaklıkları açıp böyle detaylıca göstermiyorum. Bu kulaklıkları tanımayan ya da bilmeyen yoktur aranızda ama hala kutunun içerisinden kulaklık çıkıyor olması ve bu cihazın da 3.5 milimetrelik jack girişine sahip oluyor olması beni mutlu eden özelliklerden bir tanesi arkadaşlar. Ve son olarak bir tarafı tip C ve bir tarafı da tip A olan ortalama 1 metre boyunda bir adet de USB kablomuz bizleri karşılıyor. Kutu içerisinden çıkan malzemeler de bu şekilde. Tabii ki son olarak şunu atlamayalım. Burada da bir adet cep telefonuna sim kart takmamız için gerekli olan iğne bulunuyor. Bu iğne sayesinde de sim yuvasını açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar detay vermiş olayım sizlere. Şimdi burada ön yüzeye baktığımız zaman 6.5 inçlik bir ekran boyutuna sahip olduğu, dörtlü bir kamera ile beraber geldiği ve parmak izi sensörünün bulunduğunu görüyorsunuz. Şimdi isterseniz şöyle birazcık daha yakınlaştırayım sizlere. Siz de burada teknik özellikleri görmüş olun. Şimdi istiyorsanız artık cep telefonu buradan sticker'ından ayıralım ki daha fazla sizler de merak etmeyin. Arkadaşlar bu cihaz giriş seviyesi bakımından değerlendirilebilecek modellerden bir tanesi olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Şimdi tasarım kısmıyla değerlendireceksek çok hoş. Yani şöyle biraz daha yaklaştırıyorum size doğru. Umarım daha detaylı gözüküyordur şu an. Tam şurada üst yüzey dediğimiz bu kısımda böyle biraz daha karbon yapısı var. Yani elinize böyle bir detay geliyor ama aşağı kısım gayet düz ve sade olmuş ancak tasarımsal açıdan çok çok güzel duruyor. Bunu ifade edebilirim sizlere. Hafif arada zaten renk tonunda da farklılık var. Aşağı taraf biraz daha koyuyken üst taraf biraz daha açık olmuş ve güzel durmuş. Arkadaki dörtlü kamera sistemini görüyorsunuz. Bu kameralardan bir tanesi 48 megapiksel çözünürlüğünde f2.0 diyafram açıklığına sahip ve ana kamerayla beraber 1080p 30 fps videolar çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi isterseniz cihazın ön kısmına da biraz bakalım. Ön kısmı ile alakalı şöyle üzücü bir durum var. Biraz daha yaklaştırayım, belki bunu da görüyor olabilirsiniz. O da şu arkadaşlar, bu cihazın ekranında Infinity O değil, damla çentik dediğimiz Infinity U teknolojisi kullanılmış. Şimdi üzücü dediğim kısım şu. Kötü mü? Asla değil. Şık mı duruyor? Evet, şık duruyor ama eski tasarım diline geri dönmek ne kadar mantıklı olmuş? Burada tabii ki biraz soru işareti var. Çünkü ekran kısmının ön kısımdan baktığımız zaman A11 daha yakışıklı duruyorken A12 modelinde niye böyle bir tercih yapmışlar? Ben de bunu oldukça merak ettim. Şimdi alt kısmına da bir bakalım arkadaşlar. 3.5 mm'lik jack girişini, mikrofon deliğini, tip C yani şarj yuvasını ve hoparlöründe bulunduğunu görüyorsunuz. Bu cihazın şimdi dediğim gibi detaylı bir incelemesini gerçekleştireceğiz ama ben burada bütün teknik özellikleri artık böyle ön izleme gibi sizlere aktarıyor olayım. Şimdi ekran kısmına baktığımız zaman da arkadaşlar maalesef burada bizleri hani nasıl söyleyeyim sizlere AMOLED bir ekran karşılamıyor. Bu da çözünürlük bakımından kötü olmuş. Oyun oynamayı, video izlemeyi seven arkadaşlar bu konuda birazcık üzülebilirler. Ama fiyat performans kısmına baktığımız zaman ve segmentini değerlendirdiğimizde Samsung Galaxy A12 kendi segmentine göre gayet başarılı bir şekilde ve şık bir tasarıma sahip olarak karşımıza çıkıyor. Eğer siz bu cep telefonu satın almak isterseniz arkadaşlar 2400 TL ile 2800 TL fiyat bandında bir ücret ödemeniz gerekiyor. Bu arkadaşın 4 GB RAM ve 64 GB'lık bir dahili hafızaya sahip olan modeliyle 128 GB'lık dahili hafızaya sahip olan modelleri de bulunuyor. İşlemci kısmına baktığımız zaman da MediaTek bir işlemciyle beraber geliyor arkadaşlar. Bu işlemciyle ve diğer teknik özelliklerle alakalı dediğim gibi inceleme videosunda uzun uzun konuşuyor olacağız arkadaşlar. Ve bu cihaz kutudan Android 10 ile beraber geliyor. Şimdi ben kutu açılışını yaptığım bu cihazla ilgili arayüz vesaire kısımlarıyla alakalı da size örnekler göstermiyorum. Demiş olduğum gibi bu cihazın tamamıyla çok detaylı bence nasıl videosu çok yakında kanalda olacak. O videoyu da merak ediyor ve kaçırmak istemiyorsanız az önce söylemiş olduğum gibi abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer isterseniz beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımda çok yakında arkadaşlar canlı yayınlara başlıyoruz. Bu canlı yayında da yepyeni bir seriyle karşınızda olacağım. Bu da şu arkadaşlar, sizlerle beraber yani canlı yayınlarıma konuk alarak burada sizlerle beraber kullanmış olduğunuz cep telefonlarının deneyimlerini beraber konuşarak diğer arkadaşlara aktarmaya çalışacağız. Bu yüzden isterseniz beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda ve yepyeni serilerde görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.